Dayı kap mı aldın sen telefona?
Vardı. Gülen.
Görüntüyü nasıl?
Gülden. Gülden.
Teyze.
Kızım gel. Şöyle bir önden yürü. Önden yürü. Önden yürü, önden. Önden yürü. Kıvırtarak yürü. Kıvırtarak yürü.
O ne biçim yürüme anne?
Tabancada oturacak muhabbet ilerletti. Sanki boşuna okuyoruz. Gülden. Kızım bak o baba ne kadar tersine tamaşa. Oo. Niye Gülden?
İsmail vallahi.
Sen <laughs> her şeyle ona benziyor yaramazlıklar deyince niye diyorsun kime benzemiyor?
Sude buraya döner misin?
<laughs> Dayı sana sakın.